Bayram sohbetlerinde çok heyecanlandığımız bir an. Sohbet başlamadan önce Burcu bana dedi ki ne olur sen başla, ben çok heyecanlıyım, başlayamayacağım dedi. Ben de samimiyetle ona dedim ki yok yok sen başla, ben yapamayacağım. Çünkü bazen şöyle bir şey var, samimiyetle söylemek lazım. Ya hayran olma hakkımız var. Hayran olduğumuz iki isimle birlikteyiz. Oh ya, hayran olduğumuzu da şöyle açık açık bağıra bağıra söyleyelim. Perran Kutman ve Müjdat Gezen, iyi bayramlar.
İyi
Allah.
İyi bayramlar.
Biz de sizin hayranınızınız yani.
bayramlar, sağ olun.
<laughs> Ama gerçekten o konuda o konuda siz her zaman çok tevazu gösteren bir insansınız Mümtaz Bey.
Özellikle hanımefendinin epi.
İyi ki de geldiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah Cevat'cığım, biz sizi hep izliyoruz ve hakikaten bu bayram sohbetleri lafı var ya, tiskinirim var.
Çok sağ olun. Her zaman için. <laughs> Bayram sohbeti.
Hayır, ne kadar nefret ettiğim laftır. Ne farkı var mesela? Bugün bayram değil de normal bir zaman mesela.
Hı.
Ne farkı var konuşacağımız konunun?
Biraz da bayramdan bahsedeceğiz işte.
Aynı. Bir de şu vardır, eski bayramlar. Sizin de ne var mesela? E, sizin zamanınızda perşembeler nasıl? Aynı perşembe. <laughs> Hiçbir farkı yok mu?
Bak eski bayram sormayacağız.
Ha, tamam.
Ee, bayram sohbetlerinde şöyle açıklayayım. Bayram günü yaptığımız için bayram sohbeti. Ne deseydik?
Ama bize her gün bayram, biz tiyatrocuyuz.
Ha pardon.
<laughs>
<laughs> Pardon. Peki o zaman e, siz e, televizyondan o sinemadan aslında sinemaya gitmek lazım. Yeşilçam'ın Yeşilçam olduğu o en görkemli zamanların belki de son demleri. O birliktelikler var da tiyatro var mı?
Tabii ilk tiyatroyla başladık beraber.
Tiyatro.
Yani e, Perran ilk Ulvi Uras, Ulvi Uras Tiyatro, konservatuvarlı zaten o da.
Hı hı.
Ondan sonra Ulvi Uras Tiyatrosu, Deve Kuşu Kabare falan derken biz birlikte e, <laughs>
Ne oldu?
Söyleyeceğim.
çok vardır ya maceramız, çok.
<laughs> Bayram sohbeti.
<laughs>
Şöyle bir şeyi bu araya girip söylemem lazım. Şimdi Ferhan da konservatuvar mezunudur. Ulvi Uras filan deyince Müjdat'la beraber bir e, vardır ya kulüpler, işte rotaryler filan gibi kulüplerden davet geldi.
<laughs>
Konuşmacı olarak gelir misiniz diye. Böyle zamanlarda bana inanılmaz bir tutukluk geliyor ve de şey geliyor. Benim burada ne işim var? Niye ben buradayım? Şimdi Yeşilköy'e gittik. <laughs> Müjdat'la beraber bir tane kürsü hazırlanmış. Rafya'yla da mikrofonlar bağlanmış.
Süslü.
İkimiz yan yanayız. Sorular soruyorlar tabii haklı olarak. İşte kaç yıldır berabersiniz, konservatuar mı filan gibi derken bana yine o tutukluk geldi. Burada ne işim var benim diye. O rafyayı pamuk helva haline getirdim açaraktan böyle. Ve de şu hareketi yapıyorum.
Her sorunun cevabını Müjdat vermek zorunda.
Ama onunla ilgili.
Ama her soruya da birkaç işaret var mı?
Benimle ilgili. Siz konservatuar mezunu musunuz dendi.
Annesiyle ilgili. Diyor. Evet.
Konservatuar <laughs> işte diye şimdi onun gibi oldu.
Peki sonra ne yaptınız? Ulvi Uraz.
Evet, evet. Onun gibi oldu da ona güldüm. Evet, buyurun devam edin
Ee, ama
<laughs> Buyurun artık buyurun.
benim.
ama nereye gitsin?
Pardon, bir rafya falan getirtelim mi?
Bak.
Eğer eliniz boş durmasın isterseniz.
Teşekkür ederim. Şu anda durum iyi.
Yok burada.
Tamam.
Sonra isterim.
Daha, daha aksesuar var.
Benim burada ne işim var durumunda değiliz değil mi?
Değilim, şu
Yok yok yok
Eyvallah,
anda değilim,
yok.
süper.
bilmiyorum.
Yok, sizle sohbet etmek zevk canım. Ayrıca <laughs> niyedir o mesela?
Bayram sohbeti. Bayram sohbeti. <laughs>
Eski sizin zamanınızda bayramlar. Vallahi aynı yani, bir şey yok. Ama ben mesela ne kadar kırk yıldır televizyonda bayram programı izlerim. Yanıtlar hep üç aşağı beş yukarı şöyledir yani. Oo. Oo. <laughs>
Çok var.
Ne olaydı?
Bir de bir de herkes direkler arasını görmüş gibi konuşur değil mi?
Oo. Şimdi öyle.
Direkler arası vardı. Ya nerede gördün sen kardeşim?
Bizim, bizim zamanı yok oraya atıyor. Bir de şey vardı. Bayram yeri vardı. E ne alır? Ne bayram yeri gidiyor.
<laughs> Ne yaparız?
<laughs> Ne yaparlar?
<laughs>
Yani geminin gittiği istikamete bakacak. Şimdi daha iyi. Ha bir tek gene her programda söylenen şudur. Eskiden bayramlaşmalar vardı. Şimdi bayramda tatile gidiyorlar. Dokuz gün olduğu için filan diye. E gidiyorlar.
Gidecek.
E gitsin.
Gitsin ne yapayım?
Gitsin yani ne olacak?
Kalanlar da birbirini ziyaret etsin.
Çocukluğunuzun bayramları <laughs> nasıldı?
Yok yok tamam, çıkalım oradan.
Çocukluk.
<laughs> Bayram olayından çıkalım.
<laughs> Tamam, tamam.
Bayram olayından çıkalım.
Tamam.
Ee, peki ondan sonra örneğin e, elbette siz daha iyi biliyorsunuz ama mesela Deve Kuşu Kabare. Yani elbette oradan anlatacak bir sürü anı, bir sürü kulis e, dedikodusu, fısıltısı vardır. Var mı öyle şeyler?
Ama ikimizin beraberliğinde deve kuşu yok.
Beraber çalıştığımız hem Miyatro
Yok.
Hayır,
var.
Ha,
Miyatro var.
Miyatro var.
Miyatro var, doğru. Tamam.
Miyatro var.
Miyatro da var olmaz olur mu? Yıldız Hoca Kenter Tiyatrosu'nu verdi bize. Kendisi matinelerde oynadı. Hem onun hocası hem benim hocam. Kenter Tiyatrosu'nda. Buzlanma mı ne oldu? Köprü kapandı. Perran'la ben ben Cihangir'de oturuyorum. Perran Kadıköy'de oturuyor. Savaş Dinçer sahne amiri. Sekiz buçukta oyun başlayacak. Sekizi, o yedide gelir. Yedi çeyrek geçiyor. Yedi buçuk bilemedin yani. Saat sekiz, sekizi çeyrek, sekiz yirmi Perran yok.
Hii.
Savaş dedi ki başrol oynuyor. Perran yok dedi. Zili vereceğim dedi. Sen ver zili dedim ben. Ne diyorsun dedi. Köprü kapalı.
Ne Kadıköy'den gelecek?
Telefon, o zaman cep telefonu yok. Tiyatronun telefonları çalışmıyor. Buzlanma böyle bir şey var yani değil mi?
Tabii.
Dedim ki sen, sen ver dedim zili.
Siz emin olduğunuz için mi geleceğini?
O geliyor geliyor heyecanlı. Ay rahmet istedi gene. Ay güzelim benim. Dolaşıyor bilen. Oğlum buçuk oldu dedi. Ver üçüncü zil dedim ya. Yok dedi ya. Sen ver <laughs> dedim ya. Ben bilmiyorum yani.
O cesaret nereden geliyor ama?
Ben malı tanıyorum. <laughs>
Gerçekten. Malı biliyor, biliyor.
Evet. Üçüncü zille verdik. Perde açıldı. Sağıma döndüm. Perran gelmiş.
Aha.
Sahnede ama iki gün şarkı <laughs> söyleyeceğiz. Söyleyemiyor. Yani çıkıyor ağzından laflar ama nefes nefese oynadık. Sonra antrakt oldu tabii birinci bölüm bitti. Ne oldu dedim. Beşiktaş, e, Üsküdar'a gelmiş arabayla. Motor tutmuş. Buzlama var köprüde. Motorla geçmiş. Oradan bir taksi Harbiye'ye gelmiş.
Müthiş. Müthiş.
Yani öyledir. Müthiştir. Müthiştir. Film setinde de öyledir. Televizyonda da öyle. Biz Perran'la
Film setinde harcamam onu. Ay kıyamam. Bunu anlatmam lazım. Gırgıriye'yi çekiyoruz. Gırgıriye'yi çekerken ben Gülşen'in annesini oynuyorum. İnanılmaz kötü bir karakterdir.
Ayıyı mı anlatıyor?
Çok kötü bir karakterdir. Bütün bu hoş insanlara karşıdır bir kere.
Tabii.
Yine de sevildi zavallı. Sabahat,
Sabahat.
Sabah, Sabayat.
Sabahat, Sabahat'la beraber, Gülşen'le beraber araba bizi alacak,
Sabahat'la Baryam.
Cadillac.
aşağıya götürecek Cadillac.
Cadillac ve limuzin.
Aşağıya götürecek ki çekim orada.
Hı.
Müjdat da ayısıyla beraber oradayken biz ana kız o Cadillac'ın içinde pozla geçeceğiz önünden.
Havalar atacaksınız.
Bu sahne çekilmesi için kamera falan yok.
Ben de sokaktayım ayımla beraber. Bunlar Cadillac'la önümden geçecek.
Önünden geçeceğiz. Ama yukarıdayız daha çekim yerine gitmek için. Ben bindim, Gülşen bindi, <laughs> Müjdat da bindi arabaya.
Ki
<laughs> Aşağıya gidecek çekim yerine. Birden böyle yaptım. Aa bu ne bindi be? <laughs> Hem de
ayıcıyım ya ben.
<laughs> Evet, bilemez yani.
yani Perran da değil o. Bu ne bindi be der miyim Müjdat'a ben?
Evet. Evet.
Hem Sabahat hem Müjdat olduğunu anlayamadı onun.
Hem daha kötü bir şey, evet.
Yaptı. Peruş ben Müjdat. <laughs> Senin rol arkadaşın o.
Ama çok güzel günler ya. Nefisti ya. Ama bir bayram günü bunu söyleyebilirim. Geç vakte kadar çalıştığımızı hatırlıyorum Kasımpaşa'da, hatırlıyor musun? Çok en geç vakte kadar o gün e, filmin son günüydü galiba. Ya Temel mi çekiyordu? Kartal, Temel Kartal Tibet çekiyordu.
Hı.
Son dakika. Çok yaptık o filmler. dört beş tane falan yaptık.
O Gırgıriye serisini diyorsunuz değil mi?
Evet. Gırgıriye serisi ve ben Türker abiyle konuşuyordum.
Çok çok acayip bir işti o.
Dedim ki abi filme bak dedim bir şey için dört buçuk milyon kişi seyretmiş dedim. Dedi. Niye öyle yaptın dedim. Gırgıriye'yi kaç kişi seyretti? Bilmiyorum ki. on sekiz milyon.
Ne diyorsun?
Aa, tabii ama o zaman beş bin sekiz yüz sinema var.
Tabii.
Her yerde bir kopya. on sekiz milyon kişi seyretmiş Gırgıriye'yi.
Bu sonradan çok konuşulmuş bir şey. İşte e, geçtiğimiz senelerde özellikle Recep İvedik, e, Yılmaz Erdoğan'ın filmleri, Cem Yılmaz'ın filmleri filan bir rakamlara ulaştığında hep şu söylendi.
Hı.
İyi de Yeşilçam'ın Yeşilçam olduğu dönemin rakamları bilinmiyor, açıklanmıyor, ortada değil.
Tabii,
Aa,
Yani aslında
tabii, tabii. Çok
şeyde var.
tabii.
Türker İnanoğlu'nda var.
Olmaz mı? Onda her şey vardır.
Ne kadar güzel konuşuyorsunuz.
Ben mi diyor?
Bu arada yönetmen, ay ben de ben mi demedim. Bu yönetmenimizin kahkahasını duydum.
Ne?
<laughs> O durumdayım yani.
<laughs>
Ay.
Ama o çok çok evet o, o onda öyle bir şey var.
Ben hayran hayran dinleyen taraftayım. Yani hani o
Burcu'da öyle bir şey var. Böyle bazen saygı tutulması, saygı tutulması diye bir şey var onda.
tutuluyorum hayran olduğum insanlar karşısında. <laughs> Tutulması hoşuma gidiyor.
Saygı tutulması. Bazen öyle bir şey oluyor ki bana da sağ olsun saygı duyuyor yaşıma hürmeten.
İyi gidiyor. Estağfurullah.
Sağ olsun. Yok yok bazı şeyler açıklansın artık.
Daha dur.
Lütfen. Program başlıyor.
Bu vesileyle.
Ben de program başlamadan diyorum ki izleyiciler de güzel bir şey görsünler, güzel bir açılış olsun. Sen başla açılışa diyorum. Ama onda saygı tutulması var ya. Kamera başlıyor, program başlıyor.
Bekliyorum sen aç.
Böyle yapıyor.
<laughs>
Sen söyleme. Sen, sen var ya.
Tabii biz iki sene önce program yaparken iki bin dokuzda yine öyle bir şey oldu. Bir baktım e, bacağıma eliyor Burcu. Niye eliyor dedim, ne oluyor? Hani tamam bir hoşluk var bende ama yok bunlar açıklanmayacak.
Saygıdan belki, saygıdan.
<laughs> Meğer öyle diyormuş.
Saygıdan bacak okşarım ben.
İki, ikimiz de duruyoruz. Başla diyormuş Allah. <laughs>
Ay.
Evet biraz oluyor, kusura bakmayın. <laughs> Ama bir soru soru sorasım var tabii eğer isterseniz.
Bu ayak, ayak vurma, bu ayak vurma var ya, bu ayak vurmayla ilgili beni, yani bilmiyorum seyirciye ne kadar geçer bu anekdot ama şimdi bizim mahallede arkadaş <laughs> arkadaş grubumuz var. Hırka-i Şerif'te büyüdük biz.
Hı hı.
Müthiş bir arkadaşlık böyle, anlatabiliyor muyum? Dayanışma. Yalçın abi var, onun arabası var Chevrolet. O zaman yani altmışlı yıllarda altmış model bir araba müthiş bir şey. Bir de Ceyhan diye bir arkadaşımız var. Ceyhan hayatında bir gün okula gitti. Bir gün. Ve gitmedi bir daha. Bir daha okumadı. Direksiyonda Yalçın'la gel seni gezdireyim demiş. Dolaşırlarken İstanbul Kız Lisesi'nin önünden geçiyorlarmış. Kızlar e, evlerine dönüyorlar. Okul tatili olmuş. İki tane genç kız eğilmişler böyle. Yalçın da çok hoş bir şey. Nereye gidiyorsunuz çocuklar? Gelin bırakayım sizi. Fatih'e. Ben de Fatih'e gidiyorum demiş. Atlamışlar iki kız arkaya. Yalçın direksiyonda, <laughs> şey Ceyhan da yanında. <laughs> Demiş ki Yalçın, ne, ne yapıyorsun? Lise sondayız demiş. İstanbul Kız Lisesi siz. Ben de Vefa Lisesi mezunuyum demiş lan. Ceyhan'a gelmiş sıra. Ona. Ceyhan ayağına Yalçın'a vurmuş. İlkokul ikiden terk de. <laughs> Onun için ilkokul iki var ya, üniversite.
Tabii ya.
Çünkü bir gün gitmiş. Abi bu kadar para bir şey. Ayağına vuruyor. Çocuklar ne oluyor?
Ama şeyini de biliyor, haddini de biliyor.
Daha kötüsünü söyleyeyim mi?
Yani oraya kadar çünkü.
Oraya hayır. Zaten kapasite oraya kadar.
<laughs> Oradan fazlası.
Ya onun için ilkokul iki demek senelerce artık bitmek bilmeyen bir şey. Allah'ım ne
Müthiş ya.
Terk, terk, terk.
gülünç şuna. Ha terk de, terk de. Ya kendi isteğiyle terk yani.
Şimdi Gırgıriye'yi şöyle bir konuştuk, kabaca konuştuk. Aslında o konuda konuşacak çok şey var. Gerçekten sonrasında da hep taklit edilen bir şey oldu. Yıllar sonra sen de benzerinin televizyon uyarlamasını yaptın.
Gırgırey'in aynıydı Cennet Mahallesi.
Değil mi?
Birebir aynıydı.
Çıkış noktası aynıydı.
Tabii tabii.
Sonra belki zaman içinde biraz dizi formatında yol, yol aldı.
Ferhan'ın yerine Melek Baykal, Münir abinin yerine ben oynadık.
Doğru.
E, Yani
Ee, Artist Mektebi. Artist Mektebi de konuşulması gereken değil mi?
Artist Mektebi şu anda yine oynuyor. Ha, benim tiyatroda oynuyor yine.
Öyle mi?
Ya çok da güzel bir tiyatro kadrosu yaptık yani.
Öyle mi?
Çok güzel.
Ben göremedim daha.
Ayşen de var.
Öyle mi?
Ayşen de var. Ayşen'le e, Ateş Böceği Ercan senle benim o sahneyi oynuyorlar.
Ha.
Ayşen ayrıca diksiyon hocası oynuyor. Ben diksiyon hocasını kadın yaptım.
Anladım.
Filan güzel bir kadro yaptık ya.
Yani konuşulacak çok şey var. O filmler var falan filan. Ondan sonra bugünün işleri var. Bugünün işlerinde e, biz e, girmeden söyledik. Ben yayında da söyleyebilir miyim izninizle? En son Deli Saraylı. E, bütün işleriniz elbette ama en son Deli Saraylı. Her ne olduysa dizi, her ne olduysa o beni hiç ilgilendirmiyor. O reyting denilen şey de beni hiç ilgilendirmiyor.
Evet, aynen öyle.
Umurumda değil çünkü çok iyiydi, çok iyiydiniz. Bütün kadro çok iyiydi. Çetin Tekindor, siz.
Setinden kostümüne, her şeyine, bütün
Yani
Çok ciddi bir,
ekibine, kas.
çok
Aynen öyle. Bütün
ciddiye alınmış bir
acayip.
oyuncuları aynen öyle.
işti yani.
Çok acayip iş. Ee, ama her ne olduysa dediğim o süreç sonradan sizi üzüyor mu?
Üzdü. Üzdü. Küstüm. Epey epey küstüm.
Küsmeyin.
Evet, epey küstüm.
Küsmeyin.
İlk defa başıma böyle bir şey geliyor. Bir de çok doğru yaptığım bir şeyi zannıyla girdim işe. Hala da öyle düşünüyorum. Ben doğru bir şey için girdim.
Doğru bir kadroyla.
Doğru bir kadroyla. Bugün o kadronun her biri kendisi dizi yapabiliyor. O kadro bir daha bir araya gelmesine imkan yok. Hiç kimse getiremez o kadroyu bir araya.
İmkan yok.
Doğru.
Çok güzel bir kadroydu. Çok yüreğimizi koyduk. Ve de ben hep şey istedim. on üç bölüm yapılsın ama öyle bir şey yapılsın ki kaldırıp rafa koyduğun zaman onu yirmi sene sonra çıkardığında milli mücadele buydu.
En azından.
Bu cumhuriyet böyle kurulduyu göğsümüzü gere gere anlatabilecek bir kadro olalım. Yazımı <coughs> öyle olsun istedim. Her şeyin öyle olmasını istedim ama olmadı.
Şey gibi mi?
Rating endişesiyle çok başka yerlere gitti. O beni çok üzdü, çok kırdı.
Bizim bir süt kardeşlerimiz
Kırıldım.
Ha.
vardır. Televizyonda ne zaman yayınlansa işte budur dedirtir.
Evet.
Hep bu da. Evet.
Bunun dizi karşılığını, bunun dizi karşılığını bulmak değil mi?
Evet. Buradan yola çıktım, buradan. Gördüğümde, çünkü bana hep projeler geldi. Hayat bilgisinden sonra dört yıl ara verdim. Hep projeler şey, şey diyorum çok güzel ama ben yaptım bunu. Kızım da vardı, kocamdan boşanmıştım. Ben artık bunu oynayamam da gibi kibar kibar geriye çevirdiğim şeylerden sonra böyle bir şeyi Gani Müjde'ye söyledim. Gani Müjde dedi ki senin yüzünden şişmanladım ben. Hep öğle yemeğine götürülüyorum. Bir projeyle geliyor. Gani'cim çok güzel tabii, tabii gibi bir şeyler söylüyorum. O içime sinmiyor demektir. Ama bu o kadar içime sindi ki, o kadar istedim ki okuduğum kitabın haddi hesabı yok. Gözyaşları içinde okuyorum. Çok trajiktir her şey orada.
Kurtuluş Savaşı neticede yani.
E yani, e yani.
Bana orada acaba, acaba şöyle bir Değişik noktadan da bakılabilir mi?
Nelerle? Ha, ha. Bakalım.
Kurtuluş Savaşı komediye gelmez gibi de bakılabilir mi acaba?
Ben pek o fikirde değilim
Değil be Müjdat,
Ha?
Müjdat abi.
değil, değil.
Çünkü seyrettim ben. Perran'dan dolayı seyrettim açıkçası. E, Perran zaten
Değil. Umduğum gibi olmadı. Umduğum gibi olmadı benim. Neyse.
Peki, peki.
Olmadı.
Neyse ama çok güzeldi. En azından ben burada bir söyleyeyim, rahatlamış olayım.
Olmadı ama ben içim kırıldı. Çok teşekkür ediyorum.
Değil mi?
güzeldi.
Harika değil mi? Sen izledin değil mi?
Güzel. Ben de işte o zaman şöyle bir şey soracağım size. Siz de benim gibi mesela başka işlere bakıp da ya bu iş dururken benim işim nasıl gider diyor musunuz? Yoksa ya boş ver Perran, sen neler gördün bu sana ha.
Diye yani değil, artık neler gördün diyemiyorsun. Ve de şeye üzülüyorsun. Yani Türk seyircisi bu, bu üzüyor.
Ha, bunun buna mı dönmüş gibi anladım.
Bu üzüyor doğrusu.
Hmm.
Asla Deli Saraylı, Deli Saraylı'yı müdafaa ederek söylemiyorum bunu.
Anladım. İş
Genel bir bakış açısı.
Genel
olarak genel, evet.
Genel bir bakış açısı.
olarak, genel bakış olarak maalesef üzülüyorum.
O kadar emeğe, o kadar şeyin karşılığında
Maalesef üzülüyorum. Evet.
O genel bakış açısında senin de bir böyle üzgünlüğün, kırgın, bir...
geri dönüşün olmaz.
Ayrıca bir şey diyeceğim, küslük olmasın aman ne olur.
Evet.
Ne olur. Yani en azından burada
Olmaması lazım.
Benim yok ya, benim
iki tane büyük
Olmaması lazım.
Geçer mi?
hayranınız var. Biz bekliyoruz.
Canım canım teşekkür ediyorum
Küsmeyin. Ne olur. Ne olur.
benim kırgınlığım falan yok.
yavrum.
Yok. Yani bakınca sen piyasaya ay buydu şuydu filan dediğim bir durum yok mudur Müjdat abi?
Yok, ben ben de kötü bir şey var, dizi seyredemiyorum ben ya.
Ha o yüzden kırgınlığı yok.
Ha, onun için de <laughs> yani bir fikir beyan etme hakkında kendimde görmüyorum. Perran'ınkine baktım, Perran'a olan düşkünlüğümden baktım yani.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Pişkinliğim dedi canım benim.
Ee, öyledir ama bizim.
Şey, ay kurbanım. Şey söyleyebilir miyiz?
Lütfen.
Neyi, buyurun.
Deviyasyon ameliyatı olacak. Anlatabilir miyim?
Tabii lütfen.
Ay, bir kere önce şeyi söylemem lazım. Müjdat'la çok uzun yıllar beraber çalıştık. Bu beraber çalışma sırasında şöyle huylarını zaten biliyorsunuzdur. Mesela e, bir gazinoda beraber çıkarken çok yakın oturuyorduk. Evlerimiz çok yakındı. O giderken beni alacak, gideceğiz.
O taşıdı beni. Ben Cihangir'deydim.
Hı.
Yanıma aldım. Cihangir'den Fenerbahçe'ye yanıma aldım.
Oraya.
Ki elim üstünde olsun çocuğumun.
Doğru doğru.
Ve de telefon geliyor. Cep telefonu yok o zaman. Telefon geliyor. Peruş, sana bir şey... Caddebostan'a gideceğiz. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben çok hastayım. Ay Müjdat öyle mi? Gidemeyeceğiz biliyorsun değil mi? Gitmeyelim Müjdat'cığım. Tabii ki gitmeyelim diyorum. Kapatıyoruz telefonu. Ben oradan katiyen kalkmıyorum. Çünkü hemen telefon gelecek. Alo Peruş, bak yalnız gitmeyelim dedim ama olmaz değil mi? Git, gitmek lazım Müjdat. Tamam iyi ben geliyorum.
Aa, biliyorum.
Kalkma kalkma, on üç kere olacak bu.
Bir şey söyle.
Kalkma yerinden. Otururum, beklerim, sonunda gideriz.
Bunu söylediğim için affedin ama Perran Hanım da biliyor malını yani biraz.
Biliyor.
Aa,
Eee,
Biliyor tabii.
ooo.
aynen öyle. Tam bak güzel.
Şimdi benim
Şimdi güzel geldin işte.
Aa, bir de utandım söylerken de çok
Şimdi güzel geldin.
Perran
Kızarır, kızarır.
utandım bunu söylerken.
Şöyle, Müjdat abiyle şöyle biz bazen oturuyoruz karşılıklı bir şey konuşacak oluyoruz. Ben böyle karşısında oturuyorum. Anlatabilirim değil mi abi?
tabii canım.
Bir şey anlatıyor. Çok da ciddi anlatır ve hmm, şeyli anlatır. Altı dolu. Bütün lafların altı dolu dolu anlatır sesiyle falan filan.
Hı hı.
Ee, anlatırken böyle örneğin dizime göz takılır falan derken iplik bir şey konur. <laughs> Onu bunu da böyle yapmaya çalışırken daha kötüsü oluyor. Buna yöneliyor sonra elimde bir şey mi var benim?
Şimdi bir şey tam
Aa, e hani benim ipliği alıyordun sen, ne oldu? Konu da gitti.
Hani ne oldu? Nasıl buraya geçtik?
Konu da gider. Benim elimde bir şey mi? Işık mı böyle bilmem ne? O ele takılırız biz.
Rahmetli Profesör Sabahattin Kerimoğlu var. Nörolog, asabiyeci. Benim çok yakınım yani. İnsan kaç her hafta gidilir yani.
İsabet.
Ben bazen günde üç kere, günde üç kere gidilir mi?
Çünkü çok sık, kendi arkadaşlarından daha çok.
Günde üç kere.
E, gidilir, gidilir Müjdat'a.
Ya ben giderdim. Neyse bir gün gene hoca dedim ya bu hastalık hastalığı ne zaman geçecek? Merak etme elliden sonra geçer dedi. Niye dedim? Çünkü elliden sonra hastalıkların kendisi gelmeye başladı. <laughs> Nitekim öyleymiş işte bak. Bel, bel fıtığı, bel kemeri.
Evet, çok geçmiş olsun bu arada. Ben hiç onu konu etmeyeyim dedim ama çok geçmiş olsun. Ayrıca o yüzden de teşekkür ederiz. Dün fizik tedavi oldum ve bugün kırmadın bizi.
Şimdi bugün gene oldu.
Ee, bugün
Bugün yine oldu.
Bugün yine oldu.
kırmadın bizi ve benimle özel bir şeyle birlikte geldim.
Fizik tedavi de çok canımı acıtıyor ya. Çekiyorlar beni. Yani çekemeyenler de var gerçi ama.
Bir boy uzaması şey...
<laughs> Abi çok fena bir şey bu ya.
<laughs> Geçecek, geçecek.
Hastalık hastalığı yani bu simetromani. Bendeki evham annemden.
Hmm.
Annem öyle böyle değil.
O kadar anlayışlı.
Sen tanıyorsun tabii canım.
<laughs> Böyle yap.
Annem bayılırdı bana, bayılırdı.
Hmm.
Annem o kadar, ben Avustralya'ya gidiyordum. Eski Alaturk ailelerle helallik alma vardı, el öpme. Anne Avustralya'ya gidiyorum dedim. Annem dedi ki yavaş git. Bu nasıl bir şey ya?
Ekip de dağıldı.
<laughs>
Ekip de dağıldı.
Böyle bir şey olabilir mi? Öyle evhamlıydı. Ben artık elli yaşlarındayım falan. Diyor ki karşıdan karşıya geçerken dikkat et. Ne karşıdan karşısı ya? Eski yolda tramvay vardı bizim çünkü. O diline gelmiş öyle işte. Ha, güzel günlermiş ya. Ama bu bayram sohbetlerinin en güzel tarafı.
Biraz biraz.
Şeker yok, bayram şekeri.
Ee, şeker belli bir yaştan sonra vermiyoruz efendim. Belli bir yaştan sonra ya ya onu da hatırlatayım istedim.
Doğru, diyabet için tehlikeli. Doğru, doğru. O belli yaşta biz.
<laughs> Biz de ben de o bir tek
Biz tabii.
Ha, tamam.
o yiyebilir.
O, o yiyebilir.
O gencimiz güzelimiz. Senin üstüne oynayacağız.
Evet, hissettim.
Peki ee, tamam diziler.
Bir deviyasyonu anlatabilir miyim?
Aa, pardon deviyasyon kaldı
Aa, pardon.
Onu anlatıyordum.
ya. Hii.
Geçtik nerelere?
Ay deviyasyon.
Ne zarar yok.
Nerelere geçtik?
Şimdi çok rahatsız oluyormuş, nefes zor alıyormuş filan. Ee, o zaman Fransız hastanesi var. Oraya tabii ki ben yanında gideceğim. Bir de şeyi o zaman anladım ki ayılırken hep beni sayıklıyordu. Ferhan seni çok seviyorum.
Aa.
Tabii.
Evet, ayılırken öyle diyordu narkozdan.
Narkozdan ayılırken
Aa.
O zaman biliyorum ki çok seviyor.
Ferrancığım, o da benim
Ne?
Aa ama bu
gördüm üstümü
Evet, gerçekten çok
insanın burnunun
örtüyordu bir ara.
önemli bir, evet.
direğini sızlatır ya. Bu çok acayip.
Evet, ve beraber gittik, yerleştirdim yatağını, işte pijamasını giydirdik bilmem ne. Olacak ameliyat. Ne var deviyasyonda olacak. Koyduk her şeyleri, bekliyorum.
Dedi ki biliyor musun Peruş çok korkuyorum dedi. Haklısın Müjdat'cığım dedim. Yani böbreğinde taş olsa bunun alınması lazım.
Ameliyat.
Ama neticede bu deviyasyon yani olsa da olur olmasa da olur korkuyorsundur dedim. Gidelim mi dedi. Ne yapayım ben şimdi? Kalk gidelim dedim.
Bunu dediği sırada pijamalı falan değil mi?
Pijamalı
Tabii canım
O.
her şey hazır.
hazırız.
Diş fırçalarını koymuşum, her şeyleri koymuşum.
Ameliyata da hazır, firara da hazır.
Her şeye gidiyor, gidelim mi dedi.
Tabii ya. <laughs> İkinciye daha yaptım.
Tamam dedim. Bu kalktı. O arada Atilla Oymak girdi içeriye. Atilla Oymak şey dedi. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Peruş gidelim dedi dedi. <laughs>
Sana mı attım?
Evet
<laughs>
Narkoz etkisi.
gidelim dedi dedi.
Bilmiyorum diyeceksin.
Hayır, narkozu almışım bir kere.
Yo yo anlam.
Almadı, hiçbir şeyi almadı. Ben orada harcandım mı? Yok yani gibi derken Atilla Oymak dedi. Ne korkuyorsun be şekerim? Dün ameliyat ettiğim iki tane kızı getireceğim dedi.
Ah.
Kapıyı açtılar, iki tane kız girdi, Alman harbinden çıkmış gibi.
Suratlar şiş.
Tamponlar burada mor kanlar içinde böyle yaptı.
Sana gösterilecek son şey.
Peruş beni götür, Peruş beni götür.
Abi böyle bir şey yok. Bunda korkacak ne var dedi doktor. Dün yaptım dedi. O iki kızı bir gördüm abi ben. Böyle bir şey yok. Yani bu kadar korkutucu bir fotoğraf yok.
Peruş beni götür ama o arada iğne yaptılar. Götüremeden tabii gitti içeri.
<laughs> Öbür tarafa <laughs> girdik, ameliyatı olduk, çıktık işte.
Canım benim.
Refakatçilik yaptı bana.
Yaparım.
Eve geldik.
Yapacağım.
Annesi bana çok güzel muhallebi yapardı. Biz o zamanlar büyük bir gazetenin mizah sayfasını hazırlıyorduk. Her gün fotoğrafımız çekilirdi. Fotoğraman. Müjdat Gezen Perran Kutman, işte Fotoğraman ismi de. Mizahi espriler böyle.
yetmişlerin ortaları mı?
Ee, seksen iki mi? seksen bir.
seksen bir.
seksen bir, seksen iki, seksen üç öyle gitti.
Tabii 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 tabii.
seksenler.
Öyle mi?
Ee, seksenlerin başları.
seksenlerin başları. Tabii. E tamam, benim de hatırlamam için öyle olması lazım.
Ee, değil mi ya?
Ee, evet.
Daha eskiye gitme. Zaten o gerçekten hatırlamaz.
Evet, gel.
Tabii, tabii ya.
Annem yok. Hiç.
Peki e, aradan geçen yıllarda biraz önce onu soracaktım. İşte televizyon, tiyatro, mutluluklar, mutsuzluklar. Güzel ki bugün sohbet ederken hep güzelleri anıyoruz ama o güzellerin içinde olmayanlara biraz önce Savaş abi söylediğin için ben de söylüyorum. Hepsine selam olsun.
Hepsi.
Hepsine de buradan el sallayalım. Yeniden bir şeyler üretmeyi, bu olmasa da, imkanlar olmasa da buna uygun. İmkanlar olmasa en azından arada hayal eder konuşur musunuz?
Biz e, ayda bir bir kere toplantılarımız var. Rutin toplantılar. Umur Bugay karısı, Yalçın Gülen karısı, Ahmet Gülen karısı, Kandemir Konduk karısı, Şevket Altuğ karısı, e, Perran Kutman kocası, ben e, karım.
Şevket Altı.
Böyle her ay birimizin evinde toplanırız. Rutindir bu ama. Orada işte ha ha iyi filan falan. Orada prensip olarak ooo ne
Efsane bir kadro yalnız, o toplantının kadrosu da çok
Ve de
diyorsun?
acayip.
şöyle bir şey var ki, özür diliyorum sözünü kestim. Keşkelerimiz kalmadı.
Ah çok güzel.
Hmm.
Bu çok önemli.
Ve hiç iş
Çok acayip.
Hele bu yaşa geldiğin zaman keşkelerin kalmaması çok önemli.
konuşmayın.
Çok az hayatımda keşke demişimdir.
Evet doğru.
Bir sigara için keşke demişimdir.
Keşke içmeseydim yani gibi.
Hiç içmeseydim yedi sene oldu bırakalı. Keşke çok daha önce bırakmış olsaydım.
Ne güzel.
Ama başka hiç keşkem olmadı. Hiç dünkü günümün önünde boynumu hiç eğmedim. Her zaman dik durdum. Keşke yok hayatımda.
Bir tane var söyleyeyim sana.
Ne söyle?
Senle benim.
Ne, ne yaptın?
Ben hep onu anlatıyorum sorduklarında. Birisi bir film teklifi getirdi bize. Oynadık filmin. Temel Gürsu çekiyor. Altıncı gününde prodüktörün parası bitti.
Hmm.
Hatırlıyor musun?
Hmm.
Film kaldı. E ne yapalım dedik. Keşke oynamasaydık ama kaldı işte dedik. Abi aradan üç sene geçti. Film çıktı.
Nasıl o hali?
Aa.
Perran'ı Amors'tan başkasına, beni Amors'tan başkasına, iki başka kişiye de dublajını yaptırıp filmi çıkardılar.
Aa.
Dedim ki keşke oynamasaymışız be dedim.
Evet.
İşte
Evet, o
Öyle,
bunun o
keşke.
öyle bir keşke.
keşke ama tam keşke.
Hatta keşke oynamasaymışız değil, keşke o yapımcıyla o kadroyla tanışmasaymışız.
Evet.
Mışız.
O daha
Evet.
Evet, ama Temel Gürsu gibi onun da benim de çok sevdiğim bir çocuk.
acayip bir şey ya.
O da güvenmiş. Oynayalım, güzel bir şey yapalım dedi filan.
Evet.
Fena şirin de bir hikaye ama sonradan çıktık ya. O mesela şutlardan da almışlar. Mesela Perran'ın tekrarı var. Benim dinlemem var.
Onları da aralarına
Anlatabiliyor muyum?
Ondan bir beş altı kere kullanıyor.
koymuş tabii.
Senin
Tabii tabii.
Tabii.
dinlemen beş altı farklı yerde.
Dublajları karşıdakinin yüzüne düşürerek filan. Ya ama işte öyle
O kadar, evet.
Uğraşmış çocuklar ama boş ver, ona da hiç değilse montaj masasında bir emek vermişler.
<laughs> emek emektir. <laughs> Emek emektir.
Boş ver, o da geçmiş gitmiş olsun. O sözü hiç unutmayacağım. Dünkü günümün önünde boyun eğmedim.
Hiç eğmedim. Hiç eğmedim.
Nefis bir söz.
Onun için keşkelerim de az ve de bu buluşmalar keşkelerimizi azalttı ya da ortadan kaldırdı. Mutlaka gençlik yıllarında birbirimizi kırmasak bile bir köşeye attığımız bir şeyler olmuştur. Üzen.
Hı.
Hiç olmazsa onlar meydana çıkıyor. Mesela ben Ahmet Gülhan'a şey dedim. Deve kuşu kabare kapılar kırılıyor. Oraya yer ayırtmışım. Ayın yirmi üçüne iki kişi. Davetiye de değil. Bilet alacaklar ama gerçekten yer bulunmuyor. Bu içeriye geldi. Sen ne yaptın dedi. Ayın ikisine yirmi üç kişilik yer ayırtmışsın. <laughs> Yok tam tersi Ahmetciğim dedim.
yirmi üçüne iki.
E, iki kişi yirmi üçüne dedim. Bir dinlemeden gitti. Bu beni çok üzmüş demek ki. Aradan o zaman yirmi yaşındayım. İşte gelmişim bu yaşa. Söylenmez böyle şeyler.
yirmi üç.
Neyse yirmi üç, üç senede bak neler oluyor.
üç sene sonra insan üç sene içinde taşır bu duyguyu yahu.
Üç sene, evet. Taşımışım onu. İlk buluşmamız.
Söyledin mi?
Tabii.
<laughs>
Ulan dedim, ne dedim ben sana? Ha?
Harika ya.
Anlamadı. Gülümser dedi ki bir şey mi yaptın sen Perran'a?
Bu kadar sene önce ters anladın dedim. Özür dilerim vallahi anlamamıştım dedi. Böyle böyle keşkelerimizi kaldırıyoruz ortada.
Çok güzel ya. Bu ama bu yer ayırtma konusunda özür dilerim. Bir şey söyleyeyim.
Rica ederim.
Yer ayırtma konusunda benim hayatımda işittiğim en büyük anekdot İsmet Ay'la Ali Poyrazoğlu arasında geçebiliyorsunuz.
Hayır.
Hayır.
İsmet abi Ali Poyrazoğlu tiyatrosunda oynuyor. Ali'ye diyor ki şekerim e, cumartesiye en önden iki misafirim gelecek en önden. Ali de diyor ki en önden olmaz. Dolu. Üçüncü sırada. Hayır en önden diyor. Üçüncü sıradan İsmet diyor.
Evet.
Sinirimi bozma en önden diyor istiyorum bak diyor. Özel misafirlerim en önden. Üçüncü sıradan deyince İsmet ağzını bir açıyor. Adi, ahlaksız, kepaze, rezil, topal. Diyor ki ötekileri kabul ettim de topal ne?
Tamam.
Topal ne?
Çünkü biraz sonra ayağını kıracağım diyor.
Ay
Ama
Tabii ya
bilmiyordum.
ama zeka işte ya.
İsmet Ay ya. İsmet Ay ya.
Bilmiyordum.
Olağanüstü bir şey.
Bilmiyordum.
Allah rahmet eylesin ya.
Olağanüstü.
Bilmiyordum.
Şimdi e, dileriz bir tanesini, her birini olmasa Burcu'yla da beni davet edeceğiniz, ikimiz de davet edeceğiniz o muhteşem kadro toplantılarından neler çıkıyor peki?
Aa bizim öyle bir hakkımız var.
Aa, birilerini
Herkes
Ha, misafir hakkı mı var?
getirebiliyor
bir ay misafir götürebilir.
Misafir getirebiliyor.
E çok güzel.
Evet.
İkimizi ilk toplantı, ilk benim mi?
Herkesin ayın yirmi üçüne iki kişi hakkı var değil mi?
İlk benim mi?
Biz ayın ikisinde yirmi üç kişi ekip geliyoruz. Süper. Burcu yine uzun süredir el eleyiz.
Olur vallahi lan. O ilk benim mi?
Devam edelim böyle, fena değil.
Ekim'de benim mi? Benle mi başlıyor?
Ekim'de Yalçın'la başlıyor.
Yalçın Gülhan'la mı başlıyor? Kim? Yalçın Gülhan'la başlıyor.
Yok, biz sana gelelim.
Tamam.
Ben, aa, çok eğleniriz. Müthiş eğlenirsiniz. Öyle bir hakkımız var. Arif Erkin'i kim getirdi?
Ahmet. Ahmet.
Ahmet Gülen Arif Erkin'i getirdi. Arif'i biz çok severiz.
Peki işte şeyi merak ediyorum, o keşkesiz toplantılarda nefis bir şey o. Fakat o keşkesiz toplantılarda yine de muhteşem bir kadro, Ahmet Gülen falan filan.
Politika konuşmuyoruz, iş konuşmuyoruz.
Hiç iş konuşmuyor musun?
İşte iş
Hayır
Ha, tamam.
Hayır.
asla iş ve politika.
Hayır.